Merhaba arkadaşlar, ben Kerim ve bugün sizlerle birlikte Volleyball Arena oynayacağız arkadaşlar. Uzun zamandır telefonda duruyordu. Yaklaşık bir iki ay falan oldu. İlk defa oynayacağım. Ee, bakalım neler olacak göreceğiz. Bildiğin kafa topuyla. Arkadaşlar videoda söylemeyi unutuyorum. Oruç tutan herkesin orucu kabul olsun. Ee, bunu da videoda söylemiştim ama tekrar burada söyleyeyim. Arkadaşlar pazar günü öğlen saat on ikide Yusuf'la güzel bir e-futbol mobil videosu gelecek. Bilginiz olsun. Biz çektik. Şimdi montajını yapacağım. Pazar gününe hazırlayacağım. Hadi şimdi videoya geçelim. Basketbol arena gibi. Hop. İyi. Direkt misafir olarak girdim. Google Play'e bağladı. <clears throat> Bak şimdi. Evet, güzel. İyiymiş. Hadi bakalım. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Umarım hoşunuza gider. Müzikleri de hoşuma gitti şu anda. İyi müzikleri. Amerikalı birine karşı oynayacağız. Hadi bakalım. Beğenirseniz daha çok, yani beğenme değil de izlenirse bunun devamı gelecek. Top üçten fazla dokunuş yapabiliriz. Okey. O ne yaptı lan öyle? İstediğimi yapamadım. Ha, ben kendi çizgimi geçmeyeceğim. Okey, tamam. Ne yapıyor lan bu? <laughs> Çok eğleniyorum. Eksi bir yemeyeydik iyiydi ya. Ah olsun, tamam, sayıyı aldık. Ee, iyi de bu niye güzel oynamıyor? Hadi bir tane bırakayım da sayı alsın. Alsın birkaç tane sayı arkadaşlar. Muhtemelen zaten yeneceğim. Hadi ya. Allah. Ne yapıyorsun lan?
Şu an neden topu düzgün tutamadığını anlamadım. Orada yenecek beni, öyle duruyor. Derken biz aldık. Birkaç tane sayı verdikten sonra arkadaşlar hem o saçmaladı hem ben biraz saçmaladım. Ana menüye gidelim. Şu müzikleri ben bir şimdilik kapatacağım çünkü hiçbir şey duyamıyorum neredeyse. Şuradan. Hı. Arkadaşlar kayda bir bakayım ben. dört dakika olmuş. Bunu kim yaptı bilmiyorum. Şu an bir bakacağım kimin bu oyunu yaptığını. Çünkü ben dediğim gibi iki üç aydır indirimi iki üç ay önce indirmiştim. Ancak arkadaşlar pek fazla pek fazla değil, hiç oynamadım. Mini klip. Mini klip benim daha önce oyunlarını, ha aynen sekiz sekiz bal polun yapımcısı. Tamam tamam aynen. Birçok oyunu oynadığım kişi bunu yapmış. Kafa topuyla voleybol, e, kafa topu ve e, basketbol arenanın e, birleşmiş versiyonu <laughs> diyebiliriz. Bunlar ikinci seviye falan filan. Karakterim şu an kaçıncı seviye bilmiyorum ama karakterimiz şöyle. Tamam, hemen hızlıca maça geçiş yapalım. Şu an inşallah ses düzelmiştir. Ya Allah dedik ve yolladık. Hmm. Ne yapıyorsun oğlum ya?
Ah, bu sefer attık. İyi ya, eğlenceli oyun. Ye- yemeliydin onu. Onu yemeliydin ama bunu da yiyebilirsin. Bir dakika bir şeyler sürüyor. Keşke böyle iyi vurabilsek yani, çok güçlü vursak da direkt e, şey olsa. Niye şu an saçmaladı? <laughs> Sekip geçti ya. Ne yapıyorsun oğlum? Neyin kafasını yaşıyorsun birader? Şöyle kurtardım ve sayıyı aldım. Şu an rakibi eziyormuş gibime geldi var ya. Çok zoruma gitti. O yüzden faul yapacağım. Tutmayacağım, hadi at oradan. Gerçek rakipler geldiğinde arkadaşlar daha iyi performans sergilerim ama şu anda maalesef muhtemelen bot rakipler denk geliyor bize. Oyuna yeni başladığımız için. Gönder gelsin kardeş. Kardeşlik gönder gelsin. Gönder gelsin. Güzel. Yıldız atladık. İkinci level olduk. Güzel. Muhtemelen aynen ee, şey olacak. Adını siz söyleyin. Güç kullanabileceğiz. Aynen. Zıplama özelliği mevcut. Şöyle sürükleyerek götürecekmişiz. Ha yok, kullan diyecekmişiz. Evet şimdi ya bırak da şeyi açalım ya. Nasıl kullanacağımı bana öğretmesin. Tuşu göstersin, ben kullanırım zaten. Karakter güçlerimiz hemen hemen birbirimize yakın. Şurada ee, burada durması biraz şey olmuş. Güzel. Bayağı uzun sürüyor bu arada tekrar kullanmak. O biraz sıkıntı. Gerçek adam bu bu arada galiba. Bilmiyorum, bot da olabilir. Şöyle.
Lan tutup atsaydı kendisine atacaktı. Ne güzel taktik yapacaktı. Hmm. Uy, son anda. Son anda Muslera ama. Ah hadi be, istediğim olmadı. İstediğimi yapamadım abi. Abi istediğimi yapamadım abi. Yetişemedim. Artı bir mi? Son saniyeler. Oo, mükemmel bir kurtarış. Hayırdır birader. Kazandım. Ben kazanacağım tabii ki kardeş. Kim kazanacak başka? Dın. Dın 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 dın. Şunları bir açalım ya. Hop, şuradan ver bir tane. Hiç uğraşma kardeş. Bir tane iki tane isteyenlere vereceğiz bunları. Sen ne kadar istiyorsun? Bir saat istiyorsun. Tamam baba. Bunları alamıyor mu ya? Sinirlerim bozuldu. Niye alamıyoruz? Paketçikler falan var. İyiymiş. Hı. Hemen şuradan karakterimize geçiş yapalım. Elbisesini kullandıralım. Gözlük mözlük falan bunları kullandıramıyoruz. Bunlar daha açılmadı. Bu ne oğlum? Ad- karaktere bak. Osmanlı döneminde bıyıklı. <laughs> Arkadaşlar ben bir şunu Facebook'a bağlayayım. Profil falan her şeyi bir ayarlayayım. Ondan sonra sizlerleyim. Facebook'a bağladım. Profil gözükmüyor. Artık ona da yapacak bir şeyim yok. İsmim sadece güzel dursun yeter. Ee, hemen arkadaşlar bir maç daha atalım. Sonra da ya videomuzun sonuna gelelim. Lan ben elbiseyi elbise giydirdim, elbiseyi giydirmemiş. O bizden güçlü. Hadi bakalım. Aa, güzel, iyi iyi.
Hop hop. Çok güzel kafa sektirmesi. Mükemmel. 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 Enerjim kalmadı la kardeş. Enerjim kalmadı ama böyle atarım. Adam olacaksın, akıllı olacaksın. Karşımda artistlik yapmayacaksın. Hadi atamadı kardeş. Şöyle yolladık. Hop, kafamızda seksin. Bir daha sek. Ah be. Bir daha sekmedi ya. Düştü aşağı. Fake mi atıyorsun şimdi sen bana? Sen şimdi bana artistlik mi yapıyorsun lan dayı? Bak şöyle gönderdim. Niye tutmuyorsun dayı? Bak şunu al. Kafanda sekti. Bir daha sekti. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun oğlum? Oğlum. Çok saçmalıyor ya. Ne yaşıyorsun birader? Ne yaşıyorsun lan? Hmm. Arkadaşlar biri bu, bana bu adamın ne yaşadığını anlatabilir mi? Biri bana bu adamın ne yaşadığını anlatabilir mi? Orada üç, üçüncü aynen üç level olduk. Ödülcüğümüzü alalım. beş, beş cevher daha geldi, güzel. Bu on sekiz, buna hayatta vermem. Bu altı istiyor. Tamam, şunu açalım. Hop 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 hop. Tamam. Burada karaktere geldik. Heh, bu açıldı. Bu daha güçlüymüş. Tamam, okey. Anladım, tamam. Bak bunlar açıldı. Tamam, bunlar açıldı. Bunlar açıldı. Bunlar açıldı. Ve bunlar açıldı. Okey. Burada ne var? Heh, şimdi güzel. Ücretsizi aldık. Hocam seni de alalım.
Tamam. Arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelelim. Ha, Lucky Shot varmış. Bunu oynayalım bir önce. Şansımıza. Şimdi her gün gel ve kazan. Sıradan ekipman, nadir ekipman, süper paket. Kır, sarıyı tutturursak süper paket. Hop. Kırmızı mı? Yes. Tamam. Sıradan karakter. İyiydi. Oo tamam. Çok iyi. Çok iyi. iki dolara da üç vuruş hakkımız oluyormuş. Yeter. Biz ödülcüğümüzü aldık. Daha fazla para harcamaya gerek yok. Şimdi senin son altı tanen kaldı. Gene buralardan gelirse ben bunu alırım. Arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanala aşağıdan abone olmayı unutmuyoruz. Pazar günü Yusuf'la güzel bir video sizler için hazırladık. Pazar günü hazır, hazırda olun. Saat öğlen on ikide pazar. Kanalda video yayında olacak. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.